Merhaba arkadaşlar, ben Alim. Bugün sizlerle beraber eFootball yirmi dört klasman bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Kadromuz en sondan kalan böyle. Hemen bir klas çevirelim. Önceki maç Neuer'e şut tutmuştu arkadaşlar. Ve arkadaşlar rakip bulunsun, geliyorum. Ve arkadaşlar rakibimiz bulundu. Bizim kadromuz iyi. Neymar yukarı. Lautaro ile başlayalım. Kalede bu sefer Ter Stegen oynar. Stopere şunu koyalım. Kerem. Bu oynasın sağda. Rakibin kadro. Ronaldo var. Kerem'i defansife aldı adam. Yedekleri böyle. Legend'ı var. Ronaldo falan defansife alıyor. Ne yapıyor anlamadım. Bu. Neuer'i var. Önceki maç gibi Neuer. Çıldırtacak mı bizi acaba? Ve bu arada arkadaşlar takımımı Türkiye yaptım. Bu maçı alacağız arkadaşlar. Neuer olsa da bu sefer yeneceğiz. Önceki maç her şutu tutmuştu. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu maç yeneceğim arkadaşlar. Kendime güveniyorum. Ve kadromuz da daha iyi. O Luis Figo'ları falan var. Ronaldo helal Ter Stegen. Gönder. He. Ama atabilirdi ha. Kale boştu. Arkadaşlar soru soruyorum size. E-Futbol P E S yirmi dört, P E S yirmi, E-Futbol yirmi dört, P E S yirmi bir gibi sarıyor mu? Bir de arkadaşlar E-Futbol yirmi üçten farklı bu. Daha güzel. Helal. Ana menüsü falan daha güzel arkadaşlar. Bir de maçta da daha iyi, daha hızlı oynuyor. Akıcı gibi diğerine göre. Bu arada bilgisayar halinde, PlayStation halinde gördüm. Oyun bayağı gerçekçi olmuş ve hızlı. Rakip niye durdurma verdi?
Arkadaşlar buraya durduruyorum. Maç başlayınca geleceğim. Arkadaşlar rakip sonunda yapacağı şeyi bitirdi. doksan saniye bekledik ya. Bari. Neymar'a geçmedi. Ruben Dias helal. Verdi Luis Alberto. O da bıraktı. Neymar. Neymar yaptı hareketini ama Vidal geldi. Plase vuracaktım. Ronaldo'yu almış. Ronaldo'cu ve Galatasaraylı büyük ihtimalle Kerem geliyor. Kerem'i durdurun. Helal. Messi indiremez ki. Wan-Bissaka. Hop. Berardi geçemedi. Pavard'ı. Pavard uzun gönderdi. Ruben Dias. Barry. Olmadı. Mazraoui'yi aldı. Verdi. Luis Alberto'yu seviyorum arkadaşlar bu arada. Güzel orta saha. Verdik. Messi'ye geçmedi. Mazraoui. Neymar. Yameme kim ya? Dudak uçuklatan Wan-Bissaka orada ama pası geçmedi, Kerem'den aldı. Wan-Bissaka. Luis Alberto. Neymar. Hocam hareket yaptırmadı bir ya. Aldık. Mazraoui. Verdi. Neymar. Neymar ya arkadaşlar. Yapmıyor hareketi. Baya erken yapmam lazım. Online maç diye herhalde. Adam ne yapıyorsa. Torimi indir. Wan-Bissaka. Hadi bari indiririz biz de. Ronaldo'dan aldık. Mazraoui. Neymar'la bir çalım atana kadar deneyeceğim. Taç bizim. İlk yarı bitiyor, gol atamadık arkadaşlar. Gole mi oynayak? Luis Alberto yine taç. Figo'ya çarptı ya. Berardi. Berardi açamadı. Korner olmadı. Şimdi Mazraoui'den bir fake shoot. Mazraoui'yi açtı. Lautaro. Ama yerin üstüne. İlk yarı bitti. Tamam, ikinci yarı atacağız arkadaşlar. Biraz buna çalım denelim. Bir şutum var. Rakibin de bir var. Hemen başlat rakip. Arkadaşlar maç başlasın, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ve başladık. Messi. Bari. Verdik Lautaro. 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 No yeri yine geçemedik ya. Messi'sin sen. Fake şut yap. Kerem bir şey yapamaz.
Kerem'den alırız ya. Wan-Bissaka. Verdi de Allah kötü verdi. Helal Ruben Dias. Mazraoui verdi. Neymar. Luis Alberto. Hadi Luis Alberto. Helal. Verdik Messi'ye de. Niye paslar böyle gidiyor ya? İndir Torim'i. Helal. Messi. Messi. Aldı Laporte. Berardi. Verdi. Bari. Luis Alberto geçemedi. Aldık. Luis Alberto Neuer. Direkt. Arkadaşlar şuna bak. Adam bazukayı füzeyi kurtardı. Şuna bakın. Ya şansa da direğe değdi ya. Oyuncu değişikliği yapalım arkadaşlar. Ben oyuncu değişikliği yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir tane Haaland'ı girdirebildim. Rakip bütün süreyi yaptığında ben benim sürem de bitti. Niye? Bir tane Haaland girebildi ve bari adam süreyi bilerek mi yaptı acaba? Messi offside ya. Durdurabiliyor mu? De, bir tane Haaland'ı girdirebildim. Durdurma süresini rakip bitirdi diye ben yapamıyorum ya. Hadi başlayın. Yamane başlamayı düşünmüyor herhalde. Rakip oynamıyor ama oynuyor ve Haaland. Gol sevinci yapalım. Neuer ne oldu? Haaland bazukayı gönderdi mi kafana? Rakip bir şey yapmadı şurada. Topu aldık ve Neuer'e kafasına vurduk. Neymar gönderir alanda. Neuer. Arkadaşlar durduramıyorum ya. İndir Messi. Messi. Geçemedi. Mesaj geldi. Gönderdik uzun. Aldık. Luis Alberto. Cardoso. Kerem. Verdik Wan-Bissaka. Hocam. Bari. Verdi Messi. Messi de bıraktı. Haaland'a geçmedi. Kalelerine döndüler. Neuer'den hata mı? Ha. Haaland. Haaland nasıl vurdun ya?
Şuna ver topu. <laughs> Haaland'ın oraya. Rakip ne yapıyor anlamadım arkadaşlar. Hadi Neuer. Bu adam niye kullanmıyor anlamadım. İndirdik. Neymar. Verdik. Berardi. Berardi. Atıyor. Berardi attı. iki sıfır öne geçiyoruz. Golü geçelim. Ve dakikalar seksene doğru geldi. Ronaldo kullanacak mı? Evet, rakip kullanmıyor. Yine süre sayıyor oyun. Ve başladı. Neymar. Bari. Bari. Rakip oynamıyor mu ya? Bir şut ve kaleci Neuer. Ya bu maçı anlamadım nasıl bir maçtı arkadaşlar. Arkadaşlar kapı ses falan gelmiş olabilir. Simay yaptı. Rakip bir oynuyor bir oynamıyor. Luis Alberto. Berardi indirdi. Haaland'la bari bir. Ya Berardi <laughs> onu da atamadı ya. Sen niye koşuyorsun ki topa? Ya arkadaşlar bu maç iyi olmadı ama yendik mi yendik ya. Kullanmıyor da oynamıyor oynuyor. Anlamadım rakibi ne yapıyor. Arkadaşlar bu ne ya? Bari Haaland'ın oraya ver de biz Neuer'e zımbalayayım. Neuer ne oldu? Atlayalım zaten. Yendik. Ronaldo başlayın ya. Bir de doksan artı beş verdi oyun. Haaland'la koşalım biraz. Rakip oyunu bıraktı gitti mi ne yaptı anlamadım ki. Oynuyor mu? Hop. Hareket deniyorum. Şimdi Messi ile alalım bir çekelim.
Oy. Arkadaşlar üç sıfır yendik gördüğünüz gibi. Rakip bir oynadı bir oynamadı. on şutumuz var zaten. Maçın adamına bakmaya gerek yok. Haaland'dır. bin aldık. Arkadaşlar klasman atlamaya son iki puan. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.